Bu arada Alihan'ın bir haberi daha vardı. İzmir Tayyip 35'ten takip edin belediye başkanının. Yarın sunacağım o haberi sizlere. Açıklaması var. Belediyeyi nereden aldık? Nerede ee, şu anda? Gelir düzeyi yapılanlar? Bunun ayrıntısına yarın gireceğiz. Bugün Alihan'ın Güzel Hisar hafta sonunda keşkek şenliğini sunalım efendim. Çevre mahallelerden ve kent merkezinden Alihan'ın çevre ilçelerinden gelen Yüzlerce insan 22. düzenlenen Güzelhisar Keşkek Şenliği'nde buluşmuş efendim. Güzelhisar mahallesinde gerçekleşmiş bu. Güzel havada da tabii etkili olmuş. Güzelhisar Sosyal Tesisleri'nde şölen havasında bir Keşkek Şenliği ve Ali Ağa Belediye Başkanı ilçe protokolüyle beraber alandaymış efendim. Vatandaşlara yoğun ilgisiyle karşılaşmış. Halk oyunları ve Zeybek ekibiyle de oynamış Serkan Acar görüntüler hazırlamış. Belediye ekibi bize de göndermişler efendim. Hemen yayınlayalım o görüntüleri.